Eşek. Anneye eşek mi denir? Anneye eşek mi denir? <clears throat> Paşa eşek. Paşa eşek. Eşek paşa. Sensin eşek. Ne oldu bir de? Ne oldu diyor. Hem eşek diyor hem de ne oldu diyor. Nasıl be? Paşa eşek. Eşek paşa. Cicioğlu. Cicioğlu. Ne oldu oğlum? Öpücük. Hı? Cicioğlu. Ne oldu kızım?
Eşek mi dedi sana paşa? Anne, anne eşek mi dedi?
Eşek dedi. Eşek paşa. Ne oldu?
Kartallardan
Eşek paşa. Eve. Sen eve.
kutulardan ayılara Madagaskar'ın vahşi yaşamı zor gelince
Paşa eve. Eve paşa. Paşa eve. Bak işte. Paşa eve.
adanmış kişi tüm olasılıklara karşı onları korumaya çabalıyor.
Eve paşa. Sensin eşek. Sensin eşek. Manyak mısın? Bana ne eşek diyor.
Pazartesi yirmide National Geographic Wild'da.
Paşa eşek. Bak. Eşek paşa. Eşek paşa. Eşek paşa. Paşa eşek. Küstüm paşaya. İnsan anne eşek der mi? Eşek paşa. Kendini de kabul etmiyor. Ne oldu? Bir de ne oldu diyor. Hem eşek diyor hem ne oldu diyor. Ne oldu? Hem eşek.